Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Porsche 911 GT3 ve bir tane böyle Fast Battler adlı bir tane tır açacağız. Yanlış okumuş olabilirim de Porsche'u doğru okudum sanırım. Birisi Factory Fresh yazıyor şurada. Birisinde de ne yazıyormuş? HV Howlers yazıyor. Artı 3 Metal yazıyor. Şöyle gezdiriyorum. Bu sanırım 2023. Şurada 23 yazıyor. 2023. Tırın sanırım bu hareket edebiliyor. Bir de hoş yani hızlı bir araç. Bu 2022'ymiş. Factory Fresh. Tam da 199'unu getirmişiz. Yani neyse, ama her zamanki gibi videoya geçmeden önce ne yapıyorsunuz? Yani biliyorsunuzdur bunu muhtemelen. Kanala abone, videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Ve bir de en sonda Hot Wheels'larımı göstereceğim. O zaman hemen başlayalım abone olduysanız ve like attıysanız. Şimdi Porsche'dan başlıyorum. 911 GT3. Allah, bu aralar çok taktım ya Hot Wheels'ı. Açtık şuradan. Şunu kenara çekelim. Şimdi bak bu pek oha yani bak. Yine oha dedirtiyor. Sonuçta bizde şeyler bitmez. Evet. Porsche'umuz. Şurası var mı? Dur, ekran kabarıklaştı. Kabarıklaştı diyoruz. Şimdi bak alta hiç bakma. Alta pek böyle ekleme falan yok. Üstü siyah olması çok yakıştırılmış. Markası şöyle logosu yaptırılmış. Yaklaştırabilirim isterseniz. Şöyle çok yakınlaşıyor. Geri döndür. Heh. Şöyle detaylarına kadar şöyle yaklaştırabilirim altını şöyle. Şurasının niye böyle olduğunu soracağım. Çok yakında gösteriyorum. Arkası çok güzel. Bak Porsche yazmışlar şuraya. Ne güzelmiş. Sanırım bir çok yakın oluyor. Ay iki kas çok yakın oluyor. Yani böyle bakarsam 9.5'u hak edecek bir puan. Bu arada şey, şunun şey gibi onu durmamış mı ya? Neydi onun adı?
Şurası nazar mı değdirmişiz? Ha yok. Neydi onun diye nazar değmiş orada. Örümcek gözü gibi nazar değmemiş orada. Örümcek gözü gibi değilmiş şu. Aynen. Çok yakından bence hiç iyi olmuyor. Arkası güzel. Dur lan. Dur. Ekran kabarıklaştı abi, dur dur. Heh. Şöyle baktım güzel ya. Yaklaştıralım. Heh. Böyle daha güzel gösteriyoruz. Arkası güzel. G911 911 yazıyor. GT3 yazıyor. Güzel ya. Yani 9.5 hak edecek bir puan var. Gösterdik. Şimdi ikincisine geçelim. 9.5 puan. Bu arada spoiler deniliyor sanırım. Havalık mı ne deniliyor? Arkada gazları var. Tamam. Buna şey ya. Altından falan almıyor. Yani bu iyi. Buna bir kaç verebiliriz? Dur şunu şöyle koyayım. Ama bir 7, 9.5 verilir. Şunu aldım. Şimdi tır. Diğer arabalardan farklı olarak şu özellik var. Bakar mısın? Yani şeyin içine sığmıyor. Bu kabin buna sığmıyor. Yani açacağız, bakacağız. Bakın bunda da bir özellik var. Okey. Çok güzel açış. Mükemmel bir şekilde başardık. İlk kez başardığımı düşünüyorum. Gel şimdi bak, gel gel. Şimdi yanacak ortalık. Şunu çekelim şuradan. Yakacağım dostum sen ortalığı. Ne olacak şimdi? Bunda bir özellik var dediler bana. Sen bizden bir şey mi saklıyorsun? Aman kırmayalım da. Bir şey saklıyor herhalde bu bizden. Bir bakacağım. Bu arada arkasına bir şey yüklenebiliyor mu? Of, bir tane araba yükleniyor. Bir dakika. Ben bir tane araba gelip alıp geliyorum. Ya şimdi bu Matchbox'ın eski arabalarından biri. Şunu geri çekeyim. Matchbox'ın eski arabalarından biri böyle bir traktör. Hı? Üf, rahat sığdı ha. Şöyle taşır bu bunu. Oo. İyi ya. Matchbox olduğunu kanıtlayabilirim inanmayanlar için. Bir dakika, iki kata.
Şurada bakın. Matchbox yazıyor. Eski bir. Allah bir dakika. Eski bir tane traktör. Onu şimdi diğerlerinin yanına koyayım ben. Diğerlerinin yanına koydum, geldim ve bunun bir özelliğini keşfetmeliyim. Sen bizden ne saklıyorsun? Bir şey saklıyor musun? Onu da bilmiyorum. Aha aha. Sırrını öğrendik. Aşağı iniyor musun? Hayır. Belki çıkıyorsundur. Çıkmıyorsun herhalde. Güzel ya. Şöyle şey yapabiliyor. Mesela dur getirsek mi diğerini? Yok yok. Çıkabiliyor ya. Güzel. Şöyle bir tasarım. Şimdi ben bunu puanlayacağım da zaten benim gibi böyle şey sevenler için tır tır böyle arkalıklı şeyleri sevenler için yani buna 9,5-10 verirler. Ama ben buna ikisi de aynı olmasın diye 8,5 vereceğim, 9 vereceğim. Çünkü yani açılmasına zorluk var. Bak ben bile yeni fark ediyorum bunu, biliyor musunuz? Zorluk var yani. Dur bir dakika, bir şey mi yaptık yoksa? Şu arkası taşıyor muydu lan? Valla şöyle. Ha, dur lan. Böyle. Hı. Şöyle geri dönüyor işte. Güzel bir araba. Bence bu 8,5'u hak eder. Ve şimdi asıl şeylerimize geldi. Yani asıl videonun konusu değil de yani videonun belki de başından beri, başından değil de yani başında söylemiştim. Onu bekleyen kişiler gelsin. Ama 5 dakikalık bir şey var. Bakın bu tırın kabini. Bu da diğer Porsche'un kabiniydi sanırım. Bakın Porsche yazıyordur. Aynen. Bak içine girdi, tak diye girdi. Ha, geçenlerde de bir tane büyük bir arabayla şeyi açmıştım. Bir tane farklısını açmıştım. Da onun kabinini ne yaptık bilemiyorum ama neyse, şimdi beklenen an geldi. Dur bir dakika, tableti almamız birazcık zor olacak. Şurası odam. Tamam. Şimdi burada çok sürpriz şeyler var. Gel bakalım. Dur bir dakika, açamıyorum. Videoyu göstereceğim de. Tuttum şunu. Yukarı doğru aç. Aç. Ve sürpriz. Burada şeyler var. Arabalarım var. Şöyle sırayla gördüğünüz üzere.
Hot Wheels'larım bazıları Hot Wheels, bazıları da farklı marka. Farklı marka olanları şey yapacağım. Değiştireceğim. Burada Matchbox yapıştırdık. Matchbox'ı biriktiriyorum aynı zamanda. Çünkü dünkü videodan da görebilirsiniz. Dün mü çekmiştim ben hatırlamıyorum videoyu. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Evet yani bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.